ASARCIK Belediye Başkanı Şerif Kılavuz, AK Parti Asarcık İlçe Başkanı İlhan Gonca, C H P Asarcık İlçe Başkanı Tarık Altundal, Yeniden Refah Partisi Asarcık İlçe Başkanı Kadir Konuşum, Deva Partisi Asarcık İlçe Başkanı Halil Oytun bayram mesajı yayımladı. Asarcık Belediye Başkanı Şerif Kılavuz mesajında ilahi bir armağan olarak kabul ettiğimiz ve sevinçle karşıladığımız bayramlar, dayanışma ve paylaşım ruhuyla kardeşliğimizi güçlendirdiğimiz çok değerli ve müstesna zamanlardır. Bu vesileyle tüm vatandaşlarımızın Ramazan Bayramı'nı kutlar, Yüce Rabbimizden milletimize ve tüm İslam alemine hayırlar getirmesini niyaz ederim dedi. AK Parti Asarcık İlçe Başkanı İlhan Gonca mesajında Ramazan ayının rahmet ve bereketini bizlere dolu dolu yaşatan Allah'a şükürler olsun. Ülkemizde birlik ve beraberliğin daim olması dileğiyle tüm hemşehrilerimizin Ramazan Bayramı'nı en içten duygularımla kutluyor, bayramın şehrimize ve ülkemize sağlık, huzur, kardeşlik ve mutluluk getirmesini diliyorum dedi. C H P Asarcık İlçe Başkanı Tarık Altundal mesajında tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle kutlar, hep bir arada sevgi dolu ve huzurlu nice bayramlar geçirmenizi dilerim, iyi bayramlar diliyorum dedi. Yeniden Refah Partisi Asarcık İlçe Başkanı Kadir Konuşum mesajında Ramazan ayının rahmet ve bereket havasını soluduğumuz günleri geride bırakarak Rabbimizin bütün Müslümanlara bir hediyesi olan en sevinçli günlerimiz olarak gördüğümüz Ramazan Bayramı'na ulaşmanın heyecanını ve mutluluğunu yaşıyoruz. Herkesin refah içinde olduğu mutlu bayramlarda hep birlikte olmak ümidiyle tüm İslam aleminin Ramazan Bayramı'nı tebrik ediyorum dedi. Deva Partisi Asarcık İlçe Başkanı Halil Oytun mesajında bizleri birbirimize yakınlaştıran, aynı duygularda buluşturan, umut, birlik ve dirliği sağlayan Ramazan Bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum dedi.